Eşitsizliklere. Bunun çözerseniz doğru cevabı A seçeneğiymiş. Şöyle onu da işaretleyeyim. Farklı bir soru kalıbı bakalım. Özellikle. Evet, mesela bunu beraber çözelim. Niye? Bir tarafta yani sıfır yok. İkisi de eşitsizliğin farklı tarafındalar. Aman ha! Çapraz çarpım gibi bir şey düşünmeyin. İşaretinin ne olduğunu bilmediğiniz bir sayıyı eşitsizlikle çarpamazsınız. Her iki tarafı bir sayıyla çarpmak ya da bölmek için eşitsizlikte o çarptığınız ya da böldüğünüz sayının işaretini bilmek zorundasınız. Yani artı ya da eksiliğini. Artı ile çarpıyorsan değişmez eşitsizlik, eksiyle çarpıyorsan ya da bölüyorsan eşitsizlik yön değiştirir. Ama işareti belli değilse de çarpamazsınız. Çapraz çarpım adı üzerine çarpma demek ama şu x'lerin işaretleri belli değil. Yani x artı 1 pozitif mi negatif mi değişik. X eksi 2 pozitif mi negatif mi değişiyor duruma göre. O yüzden olmaz. O yüzden bir tarafa topluyoruz hepsini. 2 bölü x artı 1. Bu tarafa aldım. Eksi 3 bölü x eksi 2 küçük eşit 0. Payda eşitleyip çarpandan ayrı bir hale getireceğim. Bunu bunun altına yazıyorum. Bunu bunun altına yazıyorum. Payda eşitlemek için. Düzenlersem yukarısı çarpınca 2x eksi 4 yapacak. Bunu eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3x eksi 3 olacak. Eksiyle dağıtılmış bir halde yaptım. Bölü paydamızda x artı 1'e x eksi 2 çarpmaya gerek yok. Çünkü zaten sonunda çarpanlarını ayıracaksın yine. Hazır çarpanlar ayrılmışı geldi. Şimdi bunu düzenlersek 2x eksi 3x ne yapacak? Eksi x mi yapacak? Oradan eksi x geldi. Eksi 7 geldi. Alt tarafta giremeyen falan var mı aramızda? Alt tarafta da x artı 1'e x eksi 2 geldi. Ne olacak? Sıfırdan küçük eşit. Tabloyu yapabilir miyiz? Yaparız. Buradan 1 gelir. Buradan eksi 1 gelir. Buradan 2 gelir. Buradan 7 gelir. Çift katlı yok. Negatif kim var? Eksi 1 mi sadece? Evet. En küçük kökümüz eksi 1. Çizdim. Sonra kim var? 2 var. Buradan 7 var. Buradan eksi 7 geliyor değil mi? Pardon. Şöyle yapalım. Bunu eksi 7 yaptık. Silgimizi alalım. Şunu silelim. Sonra ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Sonra da 2 gelecek. Bunlar köklerimiz. Çift katlı olan yok. Hepsi tek katlı. Paydanın kökü kim var? Eksi 1 ile 2 var. Bunlar paydamızın kökleri. Başka bir şey yok. Şimdi bakalım işaretlere. En son yaptığımız hali şurası. X'in işareti eksi pay kısmı. Alt tarafta artı çarpı artı gelecek. Eksiyi artıya bölersek ne gelecekmiş? Eksi.
En sağa yazdım. Köklerde işaretler değişti. Ne lazım bana? Küçük sıfır. Şurası ve şurası. Yani küçük eşit sıfır. Eksi 7 dahil ama eksi 1 dahil değil. 2 dahil değil. Artı sonsuza kadar. Çünkü onlar neyler? Paydanın kökleri. Eksi 1 ve 2 dahil değil. Negatif olan yerleri alıyorum. Ama eksi 7 dahil. Eksi 1 ile 2 niye dahil değil? Çünkü onlar paydanın kökü olduğu için. Burada çift çizgiyle paydanın kökünü göstermiş. Geçtik. Burada da yapılabilecek hata ne? X eksi 1'leri görüp bunları sadeleştirmek. Hayır efendim. Sadeleştirirsen kök gider. Tabloda bir kökün kaybolması demek işaret dengesinin bozulması demek aslında. Bunu nasıl çözersin? Bu tarafa alırsan x eksi 1, burada 3x eksi 2 var. Eksi ne gelecek? X eksi 1'in parantez karesi gelecek. Küçüktür kimden? Sıfırdan. Şimdi ne yaparsın? X eksi 1'ler ortak olduğu için x eksi 1 parantezini alırsın. Çarpanlarını ayırıyorum. Bir tarafta 3x eksi 2 kalır. Karesi birini alırsam kendisi kalır. Eksi de alırsa eksi x artı 1 küçüktür 0 olmuş olur. İşte çarpanlarına şimdi ayrıldı. Buradan x eksi 1 var bir çarpanımız. Buradan da çarpan 3x x çıktı. 2x eksi 1 mi olur? Yani bizim tablosunu yapacağımız ifade bu. Bunu düzenlersek de evet şu zaten çözüm kümesi böyle geliyor imiş. Evet, sadeleştirmede çapraz çarpımı konuşmuştuk. Şunların şöyle, bunun ABC olması bir şey ifade etmiyor. Zaten çözümler gene ABC istiyor. Yani buradan x eşittir A diye kök gelir. Buradan x eşittir B diye kök gelir. Buradan x eşittir C gelir. Sadece ABC'ni bilmezsen tabloda yerleştiremezsin. ABC zaten soldan sağa doğru artmışlar. O zaman tabloda ABC diye yerleştirilecek. Paydanın kökü, çift katlı kök yok zaten. Ettik devam. Evet, denkleminin gerçel kökü yoktur diyor. Hangi denklemin? İkinci derece denklemin. İkinci derece bir denklemin gerçel kökünün olmaması demek deltasının sıfırdan küçük olması demektir. Delta neydi? B kare eksi 4AC. Yani m eksi 1'in parantez karesi eksi 4AC. Yani ne geldi? 1, 1 geldi. Küçüktür kimden? Sıfırdan. Düzenliyorum bunu. M kare Eksi 2m artı 1 eksi 4. Ne olacak? Küçüktür 0 olacak. Yani m kare eksi 2m eksi 3. Küçüktür ne olacak? 0. İstediğimiz hale döndü. Ne yapacağız? Köklerini bulup çarpanlarına ayıracağız. Ne gelir buradan? Eksi 3'e artı 1 mi gelir? Kökler ne olur? Bir kökü eksi 1 yapar. Diğer kökü 3 yapar. M karenin işareti artıysa böyle düzenlenir. Küçük 0 yani şurası. Tam sayı değerleri kim var? Eksi 1 3 arasındaki sayılar. Yani kim var? Sıfırımız var, birimiz var, ikimiz var. Toplarsak 3 yapmış olur o da. Şimdi geldik mutlak değer. Burada ne yapacağız? Aslında söylemiştim. İki türlü durum düşünebilirsiniz burada. Birincisi, daima pozitif ya da daima negatif olduğunu biliyorsan onu tabloya dahil etmezsin. Sadece senin çözüm kümene oradan gelen bir şey varsa onu eklersin. O var deyip bir tarafa not alırsın, en son onu eklersin. Bu şekildeki kastettiğim şey ne? Mutlak değerin tanımından dolayı mutlak değerli bir ifade her zaman için nedir? Büyük eşit sıfırdır. Yani mutlak değer en az sıfır olabilir, sıfırdan daha küçük olamaz. Dolayısıyla şu ifade her zaman için büyük eşit sıfırdır. En az kaç olabilir? Sıfır olabilir. Eşitsizlikte eşitlik var mı? Yani eşittir sıfır olmasını istiyor mu? Evet istiyor. O yüzden şu mutlak değerden benim işime sağlayan x eşittir 2 vardır. Bu mutlaka çözüm kümesinin elemanı olmalıdır. Bunu bir yere not alıyorum. Burasına hep artı deyip bunu çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. Sadece şunu alacağım. Bunu da hangi durumu lazım bana? Artıyı kimle çarparsan sonuç pozitif çıkar? Artıyla. Yani tek çözeceğim şey aslında x kare eksi 3x eksi 10 büyük eşit 0'ı çözüyorum. Şu burada notum o var. Çözüm kümeme bunu dahil edeceğim. Ayırdım çarpanlarına. Ne diye ayrılır? Eksi 5'e artı 2 diye mi ayrılır? Buradan köklerden biri 5 gelir. Köklerden diğeri eksi 2 mi gelir? Çizdim tablomu. Eksi 2 bir tanesi, 5 bir tanesi. X kare işareti artı. Artıyla başlıyorum. Eksi artı. Büyük eşit 0. Yani şuralar, şuralar. 5 ve 5'ten büyük sayılar. Eksi 2 ve eksi 2'den küçük sayılar. Bir de birleşim 2 çözüm kümemiz olmuş olur. Çözüm kümesi göstermek için bunu yapıyorum. Bu bir çözüm. Diğer çözüm de buradaki yaptığı çözüm. Diğer çözümle mutlak değeri çift katlı kök kabul ediyorsun. Yani bunu da tabloya dahil ediyorsun ama tabloya dahil ederken mutlak değerin içini sıfır yapan değeri Çift katlı kök alıyorsun. Tek farkı bu. Ya hiç işin içine katmazsın. İşin içine katmamak demek sadece eğer sağlayan, yani şu eşitsizliği sağlayan bir değer varsa onu not alıyorum. En son ekleyeceğim. Yoksa onu da eklemeyeceğim zaten. Direkt atacağım. Ya böyle yaparsın. Şurada benim yaptığım çözüm. Ya da buradaki çözüm mutlak değerin içini çift katlı kök kabul etmek. Böyle de yapılabilir. İşe gitmek için iki farklı yol kullanmaktaymış. Birinci yolun uzunluğu ikinci yolun uzunluğundan daha kısa. Yani şurası küçüktür bu diyeceğiz. Sonra sıfır eşitleyeceğiz. Sıfırdan bir tarafı sıfır yapıp çarpanlarını ayıracağız. Doğru cevap B şıkkı çıkıyor imiş. Yani yapacağın şey şu. Birinci yol daha kısa. Yani 2x kare artı 5x artı 12 küçükmüş kimden? X kare artı 26'dan. Burayı alırsam burası x kare yapar. Artı 5x yapar. Eksi 14 mi yapar? Küçüktür. Kim olur? 0 olmuş olur. Peki çarpanları ayıralım. Evet ayırıyor. Artı 7'ye eksi 2 mi gelir? Kökler ne olur o zaman? 2'ye eksi 7'ye 2 mi olur? Artı ile başlayacağız. Eksiyle devam edecek. Sonra artı olacak tekrar. Küçük 0 yani şurası en küçük kim yapar? Eksi 6 olmuş olur. Evet işte şekillendirmişler. Aşağıda şeklini ifade ettiği işlem verilmiştir. X bunun tersini al. Bundan küçük de. Buna uyarlarsam aynı şeyi. Birincisini aynen yazdım. Öbürünün çarpmaya göre tersi yani 1 bölü x artı 2 gelecek. A'nın olduğu yerde 2 var. Küçüktür 2. Bunu çözeceğiz. Yani kimi çözeceksin sen? X artı 1 bölü x artı 2 eksi 2 küçüktür 0 çözeceksin. Payda eşitlersem hepsini x artı 2 ile eşitleyeceğim. X kare artı 2x olur çarparsam. Ortadakinin payı zaten 1. Eksi 2 ile çarparsam eksi 2x eksi 4 mu olur? Bunun hepsinin paydası kaç? X artı 2. Payda eşitleyince tek bir payda yazın. Ortak payda ya da payın hepsini tek bir kesir çizgisiyle ifade edin. Küçüktür 0. Burası ne olur o zaman? X kare yapar. 2x gider. Ha, artı 2x eksi 2x gidiyor. Artı 1 eksi 1 eksi 3 mü olur? Bölü x artı 2 midir? Küçüktür kimden? Sıfırdan. Buradan kök ne gelir? X kare eksi 3'ü 0 eşitlersem bir eksi karekök 3 gelir. Bir de artı karekök 3 gelir. Alt tarafı 0 eşitlersem kim gelir? Eksi 2. Bunlar köklerim. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi 2 daha küçüktür. Sonra eksi kök 3 gelecek. Sonra da artı kök 3 mü gelecek? Küçükten büyüğe sıralarsak.
Şöyle. X kare işareti artı, x'inki artı, artıyı artıya bölersek artı yapar. Kökle değişti, kökle değişti, kökle değişti. Ne lazım bize? Küçük sıfır. Yani şuralar ve şuralar. Ne istiyor? En büyük iki farklı x tam sayısının toplamını istiyor. En büyük iki tane istiyor. Kök 3 bir nokta küsürlü bir sayı mıdır? Dolayısıyla kimle kimi alırsın? Buradan bir sıfır alırız. Bir de birim alırız en büyük. Burası 2'den küçük bir nokta küsür yapar. En büyük tam sayı 1'dir. Bir de 0 vardır. Toplamları yine kaç olmuş olur? 1 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Bu neyle alakalı? İkinci derece denklem bilgisini eşitsizliğin içerisine yerleştirmiş. Şurayı hemen payda eşitlersem yukarısı x2 artı x1 bölü aşağısı da x1 çarpı x2 mi olur? Bu neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Burası ne? Kökler toplamı. İkinci derece denklemin kökler toplamını biliyor muyuz? Biliyoruz. Neydi? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a'ya bakarsam orası yer değiştirse 5 eksi m mi olur? Bölü kökler çarpımı c bölü a yani 2m eksi 1. Ne olacakmış? Sıfırdan büyük olacakmış. Buradan kök 5 gelir. Buradan kök 1 bölü 2 gelir. 1 bölü 2 bir kökümüz. 5 diğer kökümüz. Köklerimi çizdim. Eksi artı eksi artıya bölersem eksi yapar. Şöyle şöyle oldu. Büyük sıfır olduğu yerler şuralar. Kaç farklı tam sayı vardır diyor. Birden başlar. Eşitlik yok. 4'e kadar gelir. Birden 4'e kadar 4 tane mi yapar? A'yı B'yi bulmak. Bak bu sefer A'lı B'li var. Çözüm kümesini kendisi vermiş sana. Bu çözüm kümesini kullanarak A'yı B'yi bulmamı istiyor benden. Şimdi normalde şunu hiç bilmesem. Çarpanlar ermiş halde. Yukarıdan kök ne gelecek? X eşittir eksi A gelecek pay kısmından. Paydadan ne gelecek? X eşittir B gelecek. Şimdi bunun hangisi daha büyük, hangisi küçük bilmiyorum. Soldan sağa sıralayacağım artan bir sıralamada. Ama önce eksi A'yı mı yazarım, B'yi mi yazarım bilmiyorum. Bu eksi A deyip buna negatif muamelesi yapma. A'nın kendisi negatiftir. Eksi olunca pozitife döner. Ya da B içinde gizli bir eksisi olabilir. Hangisi daha küçük bilemem. Ama şunu biliyorum. B ne bunun? Paydasının kökü. Dolayısıyla hani cevap işte A'dan küçük olabilir. Cevap B'den büyük olabilir. Cevap A ile B arasında olabilir. Sonuçta iki tane köküm var. Senin tablo yaptığın zaman bu tablonun kabataslak hali şöyle bir şey. Hatta işareti de belli. Burası nedir? Artı artı mıdır? Böyle başlar. Şöyle olur. Şöyle olur. Küçük eşit sıfır. Sana lazım olan yer burasıdır. Senin cevabın bu aralık. Bu aralığı vermiş mi adam? Vermiş. Kimden kime? Eksi 1'den 3'e. Yani şurası eksi 1'miş aslında. Burası 3'müş. Eksi 1 ne değil? Dahil değil. Kim dahil olmaz? Paydanın kökü dahil olmaz. Demek ki B idi paydanın kökü. Yani B eksi 1'miş. Eksi A kimmiş?
Payın kökü yani eksi a 3'müş. Demek ki a kaçmış o zaman? O zaman a da eksi 3'müş. A ile B'yi çarparsak kaç yapar? 3 yapmış olur sevgili arkadaşlar. Gönderdim. Bakalım mı? A'lı, B'li, C'li. Bakalım. Şimdi yukarısını çarpanlarını ayırabilir miyim? Evet, ayırabilirim. Bunun çarpanları B ile C zaten vermiş. Toplamı da burada. O zaman yukarısının çarpanlarına ayrılmış hali x artı B çarpı x artı C'dir. Payda zaten tekli bir ifade. X artı A. Ne arıyoruz? Küçük eşit 0 arıyoruz. Kök ne gelecek? Eksi B. Ne gelecek? Eksi C. Ne gelecek? Eksi A. Sıralamaya bakıyorum. Normalde ABC'ymiş sıralama. Eksiyle çarpınca ne yapar? Yer değiştirir. Yani en küçük kim olacak o zaman? Eksi C. Sonra kim olacak? Eksi B. Sonra kim olacak? Eksi A. Kökleri de sıraladım. X, X, X. Hepsinin işareti artı. En sağda artıyla başlar. Her bir kökte işaret değiştirir. Küçük eşit 0 burası. Küçük eşit 0 burası. Çözüm kümesi. Eksi C'ye eşitlik de var. Paydanın kökü kim? Unutmayalım onu. Şu paydanın kökü, bunu almayacağız. Yani eksi C'ye kadar dahil. Eksi B ile eksi A arası eksi A dahil değil. Eksi C'ye kadar eksi C dahil. Eksi B ile eksi A arası A dahil değil. Aradaki işaret birleşim. Yani cevabımız E seçeneği olurmuş. Üslü ifadeler özelliği ne? 1 bölü 3 nasıl bir sayı? 0 ile 1 arasındaki sayı. Bu sayıya biz pis aralık demiştik hatırlayın. 0 küçüktür x küçüktür 1. Bu pis aralıktı. Özelliği neydi? Bu aralıktaki sayıların kuvvetleri büyüdükçe sayılar küçülür. Ne kadar büyük kuvvetini alırsan o kadar küçük sayı elde etmiş olursun. Şu ifadeyi 1 bölü 3'e göre yazarsam bu sağ taraf 1 bölü 3'ün karesi olur. Üstün üstü olunca üstler çarpılırdı. Yani 2x artı ikinci kuvvet mi olur? Bu taraf daha büyükse büyük olan yerin kuvveti nedir? Bak, büyük olan tarafın kuvveti daha küçüktür. Kuvvet büyüdükçe sayı küçülür. Dolayısıyla küçük kuvvet daha büyük bir sayı yapar. O zaman eşitsizlik ne? 2x artı 2 küçükmüş. Çünkü küçük kuvvet daha büyük yapıyor. Kimden? X kare eksi 8x artı 18'den. Kuvvet küçükse ifade büyüktür. Kuvvet küçükmüş ki burası büyük olsun. Hepsini bu tarafa atayım.
X kare olur. Eksi 10x olur. Artı 16 mı olur? Çarpanlarına ayrılır mı? 8 kere 2. Evet ayrılır. Eksi 8'e eksi 2 mi olur? Köklerimiz 1 2'ymiş. Bir de 8 miymiş? Şöyle, şöyle. X kare işareti artı, artı olacak. Eksi olacak, artı olacak. Bize büyük sıfır lazımmış. Şurası, şurası. Ama cevabımız ne istiyor bakın? Sağlamayan istiyor. Yani burayı istiyor. Bunlar sağlayanlar. O benden sağlamayan istiyor. 2 ile 8 arası kim var? 2 ile 8'i dahi sağlamayanlara kaç tane olur? 8, 7 tane mi kalır? Sadece bir hariç işte. Cevabımız 7'ymiş. Grafikler güzel. Grafiklerde değişen bir şey yok aslında. Yine kökleri bulacağım. Küçükten büyüğe tabloyu yerleştireceğim. İşareti en sağ yazacağım. Şimdi işareti belirtirken neye bakıyorsun? Grafiğin sağ tarafta bittiği yere bakıyorsun. Grafiğin sağ tarafta bittiği yerdeki işaret neyse o en sağ yazılacak işarettir. Yani f için tabloya gelecek olan kim? Eksi. Kökler kim? X eksenini kestiği noktalar köklerdir. A köküdür, C köküdür. B de köküdür ama x ekseni ne olmuş? Teğet. Teğet olduğu yerde çift katlı kökü vardır. X eksenini kestiği yerler kökü unutma. X ekseni teğet olduğu yerde çift katlı kökü var. Unutma. Grafiğin bittiği yerdeki işareti. Bittiği yerdeki işaret demek y'deki işaret demek. X değil. Y'deki işareti sana fonksiyonun işaretini vermiş olur. Bu dediklerimi bir tane soruda burada bulalım. Şu eşitsizliği çözeceğim. Alt taraftan kökleri biliyorum. Kim gelecek? Eksi 2 ile artı 2. Şimdi üst taraftan yani fx'in köklerine bakıyorum. Kim var? Eksi 3 var. Ama eksi 3'te nasıl bir kök var? Teğet olduğu için çift katlı kök var. Kim var kök? 2. Kim var kök? 5. Bunlar köklerim. Şimdi kökleri küçükten büyüğe sıralıyoruz. Eksi 3 var en küçük. Sonra kim var? Eksi 2. Ha, bak burada şey oldu şimdi. Şurada 2 var. Şurada 2 var. 2'den 2 tane olduğu için çift katlı oldu. Şimdi 2'yi yazacağım. Şimdi kim var sırada? 5 var. Yazdık mı hepsini? Eksi 3, eksi 2, 2, 5. Eksi 3, eksi 2, 2, 5. Eksi 3, teğet olduğu yerde çift katlı kök var. Şöyle göstereyim. Eksi 2 normal bir tane var. Tek katlı kök var. 2'den 2 tane geldiği için çift katlı kök yaptı. 5'ten bir tane var. Tek katlı kök yaptı. Paydanın kökü kim var? Eksi 2 ile artı 2. Paydanın kökü onlar da işaretledim. Şimdi f'in işaretini buluyorum.
F'in bittiği yer burası. Burada yani birinci bölgede y'lerin işareti ne? Artı. Demek ki f'in işareti artıymış. X karenin işareti ne? Eksi. Artıyı eksiye bölersek ne gelir? Eksi. En sağ eksi yazıyorum. Kök işaret değiştirdi. Çift katlı kök değişmedi. Değişti, değişti. Büyük eşit 0. Yani bize şurası lazımmış. Ama bu aralıkta kimi almayacaksın? 2'yi almayacaksın. Çünkü 2 paydanın kökü. Eksi 2 dahil değil. 5'e kadar 5 dahil. İçinden kimi çıkaracağız? 2'yi çıkaracağız. Yazarsak işte şöyle. Parça parça yazmış. Eksi 2'den 2'ye kadar 2 dahil değil. 2'den 5'e kadar 5 dahil değil. Bir de eşitlik olduğu için kimi alacağız? Eksi 3'ü. Diğer bizim ISO elindeki yazım tarzı eksi 2'den dahil değil 5'e kadar. Bu aralıktan kimi çıkartıyorum? Paydanın kökü olduğu için bu aralıktan 2'yi çıkartıyorum. Kimi ekliyorum? 0 yapan eksi 3 değerim vardı. Getirip onu da ekliyorum. Seçeneklerde hangisi varsa arkadaşlar. Evet, fx'in sıfırdan büyük olduğu yerleri istemiş. Eksi 5 ile eksi 1 aralığında büyük. Bir de 3'ten büyük değerlerde. Eşitlik olduğu için sınırlar dahildir. Eksi 5, eksi 1, 3 artı sonsuz. Bunlar fx'in pozitif olduğu yerler olmuş olur. X eksenin üst tarafında fx pozitif, x eksenin alt tarafında fx negatif, x eksenini kestiği yerler kökler, teğet olduğu yer çift katlı kök. Buradan kök ne gelir? 1. Fx'ten ne gelecek? Eksi 5 gelecek. Başka eksi 1 gelecek. X eksenini kestiği yerleri alıyorum. Başka 3 gelecek. Bir burada, bir burada, bir burada. Küçükten büyüğe sıralarsak eksi 5'imiz var. Eksi 1'imiz var. 1'imiz var. 3'ümüz var. Çizdim alta doğru. Payda yok. Çift katlı kök yok. Fx'in işareti bittiği yer. Bittiği yerde ne? Artı. Demek ki fx'inki artıymış. Buradaki x'inki de artı. Artı ile artıyı çarparsak ne olur? En sağ artı gelir. Değişti, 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 değişti. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Evet. Bize ne lazım? Sıfırdan küçük olan yerler. Bir burası var, bir de burası var. X tam sayıların toplamını istiyor. Buradaki ve buradaki değerleri bulup ne yapacağız? Toplayacağız. Sınırlar ne değil? Dahil değil. Kim ne geliyormuş bu işlemi yapınca da? Eksi 7 geliyormuş. Buradan eksi 4'ü, eksi 3'ü, eksi 2'yi alacağız. Yani buradan zaten sadece 2 geliyor. 2 ile eksi 2 giderse eksi 4'e eksi 3 kalır. Eksi 7 cevabımız olmuş olur.
Bakalım buna da. Fx, gx. Bakın yaptığım şey aynı. Köklerini buluyorum. Fx'in kökleri. Fx kimmiş? Şu sarı gibi olan. Kim var? Eksi 2 ile 5. Geçtim. Kime? Gx'e. Gx kim? Şöyle kırmızı olan. Kim kökleri? Bir 0 var, bir de 5 var. 0 var, 5 var. 5'ten 2 tane olduğuna göre 5'te ne olacak o zaman? Çift katlı kök olacak. Küçükten büyüğe eksi 2 var, 0 var, 5 var. 5'i çizdim, 0'ı çizdim, eksi 2'yi çizdim. 5'te çift katlı kök var, işaretledim 1. Paydanın kökleri 0 ile 5. Paydanın kökü, onu da işaretledik. Evet. Paydanın kökünü işaretledim. Çift katlı kökleri işaretledim. Tablomuz okey. Köklerin hepsini taşıdık. İşaretlere bakıyorum. Fx'in bittiği yer. Fx'in bittiği yer burası. Yani ne? Artı. Yukarısı artıymış. Gx'in bittiği yer burası. Yani eksi. Burası da eksiymiş. Artıyı eksiye bölersem eksi olur. Çift katlı köklü işaret değişmez. Değişti, değişti. Ne lazım? Büyük eşit 0. Yani şurası. Eşitlik olduğu için eksi 2 vardır. Eksi 1 ama 0 yoktur. Çünkü paydanın kökü olmuş olur. Cevabımız B'ymiş.